Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şiddet gören bir çocuğu evden kaçırıyoruz.
Hurry up, or Dad will eat all the yummy stuff.
Çünkü şiddet görüyor. Tamam tamam başlıyorum Allah'ın cezası.
Let's go!
Şöyle animasyonu izleyelim. Ben animasyonu izlemeden duramam. Duramam. Ay yılbaşı gelmiş ya. Süsler var bakın. Şurada. Bakın şurada var. Ana arkadaşım var. Neyse. Şaka yapıyorum aslında. Reklam çıktı Karaca. Dur şunu atlayalım hemen. Şu videoyu durdurup gelirim. Evet arkadaşlar başladık. Kitap elimde.
I need to find a way to sneak out of the house.
Tamam şey. Olacak. Hah, burada şeyim var. Defterim. Oyun oynayacağım. Oyun oynayacağım ben. Oyun oyun oyun. Reşit. Şöyle. Gülme. Ulan babamız maç işliyor ya. Değil mi? Maç. Dilim sürçüyor. Bugünler benim dilim çok sürçüyor. Oh tamam. Neyse ben bunu uğraşamam. Çıkalım. Şimdi şu manyak kadını bir şey yapalım.
Come on, pass, pass!
Şöyle.
Come on, come on! I'm coming. Huh? Come here!
Ay ananı ananı. Ulan adım ödüm patladı lan, ödüm ödüm.
Come on, get to it and make sure the floor is shiny.
Ulan anne. Ulan senden bir büyüğüm var ya, ben seni ne yapacağım? Öldüreceğim lan seni, bekle sen, bekle bekle. Oğlum neden bu oyunda annemize saldıramıyoruz ya? Saldırmak istiyorum şu kadına, sinir oldum. Bir de şiddet görüyor çocuğa, yazık.
Be thorough, don't slack off.
Allah'ım. Sus lan sus. Eşek. Allah'ım yarabbim cadı gibi ü ü ü ü de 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 de.
How could you miss that?
Ya baba sen yap sus be, Allah'ını seversen. Allah'ım yarabbim. Allah'ın cezası ya. Of, anne seni ben ananı bac.
Good job. Go to your room.
Neyse.
I'll come check on you later.
Susan yürü git. Kış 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 kış.
Geldim geldim.
Kış benim ya.
Yepyeni Kral Şakir koleksiyonuyla karşı.
Ulan. Ulan şu kadar çağ. Neyse. Ulan o da kadar çok karanlık ki.
Huh?
Merhaba anne. Aa, oğlum altına bir selam verdim ya. Bir yandan niye şey. Ay dövdü beni.
Take the broom and go sweep the snow.
Oyunu ilk defa oynuyorum ya. Ulan anne sen de sürekli temizlettiriyorsun bize ya. Yazık değil mi? İnsan bir çocuğunu gezdirir. Seni var ya ben. Seni döveceğim lan. Döveceğim. Ben seni şimdi içimden nasıl seviyorum?
Allah'ım yarabbim. Vallahi sinir oldum ya şuna. Bir de şuralar daha beyaz ya, göremiyorsun. Buradaki de olsa göremezsin ya.
Faster!
Lan sus!
Messing around with the clock!
Allah'ın cezası. Sıçtımı kaçtı ya. Şunu bir öldürmek istiyorum. Öldüremiyorum ama. Ay ay ay. Lan bari insan bir yardım eder ama yok, o da yok. He, o da kar beyaz değilmiş.
Well, at least you can do something.
Sus!
Now get to your books.
Ulan vallahi senin kapını koparırım. Babam da eşek gibi bağırıyor ya.
Geldim geldim.
Bu nasıl bir babadır Allah'ını seversen.
Yepyeni Kral Şakir koleksiyonu.
Tamam. Lan ben oyun oynamak istiyorum. Oyun oyun. Oyun isteriz. Oyun isteriz. Mola yok mu lan? Anlaşıldı, oraya girmek yok. Burada şey var. Ay. Işık yok. Onun ışığı nasıl yakacağız biz? Of, video sanırsam birazcık kısa oldu. Çünkü kapatmış
Well, and
Burada sessiz olmamız gerekiyor. Ulan.
I would show them how it's done.
Lan ben. Ana. Ulan şimdi o da karanlık ya. Göremiyorum.
Demirler çıktı. Düştüğü yere bir sürü demir atıyor ve
Neyse.
Mesela şöyle bir deneyelim. Aynen öyle. Let's go.
Reset. Exit. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Biliyorum çok kısa oldu. Zaten part 2 yakında çekeceğim. Sürekli de seri yapıyorum. Seri yapmayı çok seviyorum. Neyse arkadaşlar. Size yanlış oldu. Hadi bye bye.